Ya. Ne şimdi bu? Bunu ben çocukken yapıyordum. Çocukken mi? Bu çalım? E, şey, e, o zaman geceleri çok horluyorsun. Geceleri çok mu horluyorum? Ne? Ah! Ne oluyor? Bu ses ne? Ne oluyor? Yani bir uyutmadı bizi. Şu hallerinize bakın. Patiklere bak. Şunu uyandırmamız gerekiyor. Evet. Bu ne biçim bir uyumaktır böyle? Ama merak etmeyin. Şimdi onu uyandırırım. Şunları şurada patlatacağım. Hala uyanmadı. Şimdi iyi izleyin. Tamamdır. Birazdan uyanacak. Bu sefer de uyanmazsa yani. Hala uyuyor. Ne yapacağız şimdi? Mecburen o uyumazken uyuyacağız. Nasıl fikir ama? Durmayın, siz de çalın. Çalıyoruz çalıyoruz, bir türlü uyanmıyor.